Evet değerli yatırımcılarımız, güzel bir çiftliğimiz var satılık Menemen Emiralem bölgesinde. Manisa yoluna 100 metre mesafede geniş bir alana sahip 8 dönümlük bir alan içerisinde. 700 metrekare kapalı bir alanı var. Depomuz. İçinde iki tane evimiz var. Şu andan itibaren size tanıtımına devam edelim. Buyurun. 100 metrekarelik seramız var burada. Bahçemiz. Kışlık sebzeleri yetiştirebilmek amacıyla. Hemen güzel bir evimiz var. 2+1. Gördüğünüz gibi lüks. Her şey içine dahil. Eşyasıyla birlikte. Tavanlar dahi muhteşem bir işçiliği var. Burada da bir odamız var. Banyomuz var. İşçilik son derece en kalitesi. Ferah, keyif bulacağınız, ömrünüzün artacağı bir yer. Evet değerli yatırımcılarımız, 120 metrelik sondaj kuyumuz var burada. Tamamıyla metba suyu. İsteyen şişeleme fabrikası dahi kurabilecek kadar kaliteli bir suyu var. Envai çeşitli zeytin ağaçlarımız var burada. Evet değerli yatırımcılarımız, 80 adet çok güzel, yüksek verimli, yüksek yağ oranı olan zeytin ağacımız burada var. Ve ayrıca 40 adet envai çeşit içinde ceviz ağacı, yemiş ağacı olan ağaçlarımız da mevcut. Bahçemizin tamamı 3,5 dönüm bir alana sahip. Hayvanların gerektiğinde yayılabileceği, keyif süreceği yerler. Kazlarımız da burada mevcut. Burada hayvanlarımız için kendilerine özgü alanları var. Tavuk, kaz için odaları var. Şurada bir odun depomuz var. 3 tane hayvan için yerimiz var. Bir de ayrıca bir odun depomuz var.
Hayvanlar için yıkama alanı, dezenfektasyon alanı, havuzumuz burada. Evet, ikinci evimiz de burada. Bir ev yukarıda, ikinci evimiz de burada. Toplam iki evden tamamı. Buyurun evin içinde gezelim. Buyurun ikinci evimiz. Burada çalışanların kaldı. Öbür tarafta yönetim kaldı. Ailenin kaldı. Burada da bir mutfağımız var. Burada da bir odamız var. Ayrıca banyo tuvaletimiz var burada. Evet, evet yatırımcılarımız. Bu alanda komple depo alanı. Adeta bir fabrika görünümünde. Tamamıyla yeni yapılmış. Çelik betonarma. Yem deposu ya da ileriki yıllarda fabrika olarak da kullanabileceğiniz bir alan. Tavan neredeyse 10 metreye yüksekliğinde. Yani bir tavan vinci dahi koyabilirsiniz. Bu satışımızın içinde traktör ve ekipmanı, ayrıca kamyonetimiz var. Kamyonetimiz de dahil. Kamyonetimiz ve traktörümüz 2006 model. Gayet temiz, pırıl pırıl. Yem sarma makinemiz var. Yem kırma makinemiz var. Televizyonumuz var. Bunların içine, satışın içinde bunlar olan malzemeler. Tabii ki samandır, hayvandır hariç. Evet. Hiçbir zaman enerji sıkıntısı çekmeyeceğiniz 100 kV'lık bir trafomuz var. Kapalı ahırımız 1800 metrekare. Gelin içeri gezelim. Komple gezelim. Evet, hayvanların 500 metrekareye geçmiş havalandırma alanları.
Evet değerli yatırımcılarımız. Evet değerli yatırımcılarımız. Buranın tapulu alanı 2 dönüm. Geri kalan 6 dönüm iki parça halinde üçer dönümden hazine arazisinden kiralık. Kiraları periyodik şekilde ödenmektedir. Alan kişi de aynı şekilde ödeyeceği gibi ileriki zamanlarda ön alımına hakkına sahiptir. Alanımız böyle bu şekilde güneşlenme alanı hayvanlar için. Kuzu yerleri, dezenfektan alanı, terazisi, danaları, aşılama alanı, otarası, bölümler, çeşitli hayvanlar için bölümler. Güzel yatırımlık. Gördüğünüz gibi depolarımız muayyer. Her taraf yenilenmiş, komple revize olmuş. Zeytinlerimiz yüksek verimli. İki tane evimiz var içinde dediğimiz gibi. İki tane de konteyner var orada. Konteynerlerimizi de göstereceğim ben şimdi. Konteynerlerimizde isterse çobanlar ev olarak kullanabilir, kalabilir. İçinde banyosu, tuvaleti affedersiniz hepsi mevcut. Evet, çobanlarımızın kalabileceği ekstra ev. Burada iki oda var. Banyosu, tuvaleti var. Bir çobana ideal şekilde yetebileceği kadar güzel bir alan. İki çoban dahi barınabilir. Bir konteynerimiz daha var arka tarafta. Evet, ikinci konteynerimiz burada. Şu anda depo olarak kullanılıyor. Ama temizliği yapıldıktan sonra bir çobana, ikinci çobana, üçüncü çobana dahi kalınabileceği yer alanı hazır. Burada bir küçük bir mutfağı var. Banyo tuvaleti var. Şurada bir odası var. Evet yatırımcılarımız. Komple çiftliğimiz 500 adet büyükbaş çiftliğine de uyan bir şekilde küçükbaş olarak 1500 adet hayvana rahatlıkla yetebilecek alanda.
Bir.
Evet, depomuzda burada 10 tonluk hidroforumuz var. Suyumuz muayyer, kaliteli. Yani insanlara dahi arayıp bulabileceği bir su. Çok kaliteli. Halle, Emiralem bölgesi. Türkiye'nin dışına artık taştı. Dünyada bir numara.